Merhaba, şimdi sırasıyla önce Python, sonra da R programlama dilinde veri setlerini eğitim ve test datası veri seti olarak nasıl ikiye, ikiye ayıracağımızı kısaca örneklendirmeye çalışacağım. Ee, farklı yaklaşımlar mevcuttur bu süreçte. Ben burada veri setini yansıtı olarak ikiye ayırma, e, yani seçkisi olarak ikiye ayırma yöntemi üzerinden örneklendirmeler yapacağım. Bu süreçte kendi kodlarımızı yazabileceğimiz gibi Python'da bir takım kütüphanelerden, R programlama dilinde de bazı paketlerden faydalanabiliriz. Pratiklik olması açısından ben şimdi bu kütüphaneler ve paketler üzerinden gideceğim. Öncelikli olarak e, Pandas kütüphanesinden P D fonksiyonunu çekerek bir veri setimizi yükleyelim. Veri setimiz beş yüz altmış dokuz gözlem ve otuz iki değişkenden içeriyor. Buradaki diagnosis dediği bağımlı değişkenimiz, diğerleri de bağımsız yordayıcı değişkenler. Sonrasında e, sklearn e, kütüphanesinin model selection dedikten sonra train test split fonksiyonunu import ediyoruz. Akabinde burada train bir ve test bir isimli iki obje ismini veriyoruz. Python'da iki tane farklı obje isimlerini yan yana koyarak oluşturabiliriz. Sonrasında train test split fonksiyonunu yazıyoruz. Data dediğimiz zaman ikiye ayıracağımız veri setini belirliyoruz. Test size dediğim zaman sıfır nokta iki, yani burada yüzde seksenini eğitim, yüzde yirmisini e, test veri seti olarak ayıracaktır. Bu değeri değiştirebiliriz sıfır ile bir arasında. Ama genelde yüzde otuz ya da yüzde yirmi gibi test datası, geri kalanları eğitim datası olarak ayırırız. Eğitim datasının daha yüksek olmasını bekleriz. Random state, R programlama dilindeki set seed'e karşılık gelir. Tekrar ulaşılabilir veriler, durumlar elde etmek için buna bir değer atarız. Ee, İleride tekrar veriyi aynı şekilde bölmek istediğimizde aynı değeri yazdığımız zaman aynı e, şekilde ayrılmış veri setine ulaşabiliriz. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu test veri setimiz, bu da e, train yani eğitim veri setimiz yüzde yirmi yüzde seksen olacak şekilde ikiye ayırmış bulunuyor. E, bazı durumlarda veri setlerini eğitim ve test datası olarak ayırmadan önce e, bağımlı ve bağımsız değişkenleri de iki ayrı veri seti olarak ele alabiliyoruz. Burada e, diagnosis bizim bağımlı değişkenimiz olduğu için data nokta drop diagnosis axis bir dediğimiz zaman e, bu bağımlı değişkenimizi çıkartıp geri kalan e, değişkenlerden bir data frame oluşturacak. Buna X S, yani genelde yordayıcı bağımsız değişken X S deriz. Sonrasında burada da sadece diagnosis isimli e, değişkeni alarak Y S yani bağımlı değişken oluşturuyoruz. Y de genelde bağımlı değişken olarak e, ele alınır.
Şimdi bunları çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şimdi bağımsız değişkenler ve bağımlı değişken olarak ayırdık. Şimdi her birine hem bağımlı değişkenin e, test ve eğitim datası hem de bağımsız değişkenin test ve eğitim datası olarak ikiye ayıracağız. Burada yapacağımız işlem aslında çok benzer. İse obje isimlerini yazıyoruz. X train, X test, Y, Y train, Y test şeklinde ben böyle bir Y S ismi vermişim. Ee, bu obje isimlerimiz olacak. Bunun içinde X S ve Y S isimli objeleri veri setlerini kullanacak. Yine eğitim veri seti yüzde seksen, test veri seti yüzde yirmi olacak şekilde ayıracak. Yine burada R'daki set seed'e benzer bir değeri belirtebiliriz. Tekrar e, reproducible olabilmesi için bu işlemimizi. Çalıştıralım. Bakın şimdi her birini ayırdığı sol tarafta e, bağımsız değişkenlere ilişkin test ve eğitim dataları yüzde yirmi yüzde seksen ayrılmış. Burada da e, bağımlı değişkene ilişkin test ve eğitim dataları ayrılmış. Burada da Variable Explorer kısmında da görebilirsiniz. Merhabalar. Şimdi R programlama dilinde benzer bir işlemi gerçekleştirelim. Bunun için CatTools paketinden faydalanacağız. E, SetSeed fonksiyonu Python'daki random state'e karşılık gelir. Yani tekrar üretilebilir, reproducible veriler elde etmek istiyorsak buna bir değer atarız ve her bu değeri kullandığımızda aynı verilere ulaşmış olabiliriz. Burada kullanacağımız movie iki isimli veri seti var. Bu veri seti beş yüz altı satırdan oluşuyor ve toplamda on sekiz tane de değişkenimiz var. Şimdi CatTools paketini çağırdıktan sonra sample split fonksiyonuyla önce veri setinin ismini yazıyoruz. Burada veri seti içerisinde herhangi bir sütunu ve sütundaki tüm satırları seçmekte fayda var. Eğer bunu yapmazsak bu süreçte tüm satırları değil sütunlara dikkate alarak bir işlem yapabilir. Bu da farkında olmadan bir hata üretebilir. Split ratio ise ayırma yüzdesini verecek. Burada eğitim setinin değerini yazarız. yüzde seksen eğitim seti, yüzde yirmi de test veri setine kalacaktır. Bu değer değiştirebilir. Ancak dediğim gibi seksene, yüzde seksene yüzde yirmi ya da yüzde yetmişe yüzde otuz eğitim veri seti her zaman daha çok olacak şekilde planlanabilir. Bu kodu çalıştıralım. Şimdi bu kod bir vektör ismi, bir vektör oluşturdu ayır isimli. Bu vektörün içerisine bakalım. Gördüğünüz gibi bu mantıksal bir vektör oluştu. True ve false değerleri var. Bazı satırlara true, bazı satırlara false değerini atadı. Bundan sonra biz bu satırlardaki true ve false değerlerini dikkate alarak true olanları eğitim, false olanları da test veri seti olarak Ayıracağız. Bunun için bildiğimiz subset fonksiyonundan faydalanıyoruz. Veri setin ismini yazıyoruz ve daha sonra da e, ayır değişkenine göre, yani satırına göre true olanları eğitim, false olanları da test olacak şekilde e, ayrıştırıyoruz. Bunu çalıştıralım. Bu işlemi tamamladıktan sonra eğitim veri setinin yaklaşık yüzde seksene denk gelecek şekilde dört yüz dört satırdan, test veri setinde yüzde yirmiye denk gelecek şekilde, yani beş yüz altının yüz iki satırdan oluştuğunu görebiliyoruz. Veri setlerini eğitim ve test datası olarak farklı kullan, kullanılabilecek farklı yaklaşımlar da mevcuttur. Bunlara da ileride değiniriz.